Herkese selamlar. Yine biyoloji güzel bir enzim sorusuyla karşınızdayım. Hemen vakit kaybetmeden başlıyorum. Prokaryot bir hücrenin sitoplazmasından izole edilen A organelleri. Şimdi A organelinin biz ne olduğunu biliriz. Çünkü prokaryot demiş. Prokaryotta bir tek zaten ribozom organeli vardır. Tamam. Ribozom yazabiliriz aslında şuraları ama R yazayım şimdilik. A kafamızı karıştırmasın. Demiş ki deney tüpleri optimum koşullarda yeterli süre bekletildiğine göre. Şurada da farklı şeyler, enzimler görüyorum. Tamam. Birinci tüpte en fazla 4 çeşit nükleotit oluşur. Bakalım birinci tüpte. Şimdi RNA olduğu için zaten DNA şeyiyle birlikte, enzimiyle birlikte bir tepkime vermez. O yüzden bu zaten oluşmaz. Yanlış. İkinci tüpte gerçekleşen hidroliz reaksiyonu nedeniyle su miktarı azalır. Şimdi hidrolizde zaten su kullanılır. O yüzden doğru. Üçüncü tüpteki sıvıya asit ayırıcı damlatılırsa renk değişimi gözlenir. Hem de şurada bir RNA az vardı. O yüzden de hidroliz reaksiyonunun gerçekleşebileceğini söyleyelim. Şimdi 3'e geçelim. Üçüncü tüpteki sıvıya asit ayırıcı damlatılırsa renk değişimi gözlenir. Bakalım. Proteaz demiş. Tamam. Proteaz proteine uygulanıyor. Şöyle. Protein. Çünkü ribozoma protein üretildiği için biliyorsunuz. Amino asit oluşuyor. Amino asit demek zaten asit demek. Asit ayırıcı damlatılırsa demiş. Renk değişimi tabii ki gözlenir. O zaman cevabımız yalnız 1 diyoruz. Ve bu soruyu da böyle bitiriyoruz.